Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Mol kavramının ikinci videosuyla beraberiz. Bu videoda da mol kütle ilişkisini inceleyeceğiz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Hadi başlıyoruz. Bismillah. Mol kütle ilişkisinde iki tane tanım var ki arkadaşlar. Bunlardan birincisi gerçek atom kütlesi, diğeri mol atom kütlesi. Tanımlarını okuyalım. Ne demek istediğini daha da netleştireceğiz kafamızda. Gerçek atom kütlesi bir tane atomun kütlesidir. Şimdi bir tane atomun kütlesi inanılmaz küçük olmayacak mı arkadaşlar? Çok çok küçük bir değer olacak eğer gram cinsinden verilirse, ama biz burada gramla değil yine atom dünyası için türetilmiş bir kütle birimiyle ilgileneceğiz ki bunu nerede bahsettik arkadaşlar? Atom konusunun içerisinde. 9. sınıftaki atom konusunun içerisinde bahsettik. AKB dediğimiz atomik kütle biriminden bahsetmiştik sevgili çocuklarım. Diğer tarafa gelince mol atom kütlesine gelince adı üstünde bu da arkadaşlar mol atom kütlesi. Yani bir mol atom kütlesinin bir mol atomun kütlesini ifade edecek arkadaşlar. Peki bir mol kaç taneydi? N tane atom. Yan tarafta bir tane atomun kütlesiyle ilgileneceğiz. Bu tarafta n tane atom kütlesiyle ilgileneceğiz. O zaman ilk sonucumu çıkarıyorum. İlk sonuç şu. Burada bulacağımız değerler, burada bulacağımız değerlerin n katı. Yani 6.02 çarpı 10 üzeri 23 katı olacaktır. Tekrar söylüyorum. Neden? Çünkü burada bir tane ile ilgileneceğiz. Burada 1 mol yani n tane ile. Yani 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane ile ilgileneceğiz. Peki gençler yine kütleye geçmeden önce ben bir şey hatırlatmak istiyorum ki atom konusunda şunu görmüştük. Bir tane protonun kütlesine 1 AKB demiştik arkadaşlar. Bir tane nötronun kütlesine 1 AKB demiştik. Bir tane elektronun kütlesi ise 1 bölü 1840 AKB olarak almıştık ki onu da yaklaşık eşittir 0 demiştik. Doğru mu? Ve elektronun kütlesini proton ve nötronların kütleleri yanında ihmal etmiştik. Şimdi bir tane atomun kütlesini inceliyorum. Bir tane karbon atomu aldığım zaman kütle numarası 12, proton sayısı 6'ymış. O zaman bu vatandaşın nötron sayısı kaç gelir arkadaşlar? 6. Peki her bir proton 1 AKB, her bir nötron 1 AKB olduğuna göre 6 protondan 6 AKB geliyor. 6 nötrondan da 6 AKB geliyor. Dolayısıyla kaç AKB'dir arkadaşlar? 12 AKB olarak buluruz arkadaşlar bir tane karbon atomunun kütlesini. Aynı şeyi o zaman kütle numarasına göre direkt yazabiliyorum. Bir tane demirin kütlesi nedir arkadaşlar? 56 AKB'dir. Bir tane H2O'ya gelince ki bunların kütle numaralarını verirler arkadaşlar. Hidrojenin kütle numarası 1, oksijenin kütle numarası 16. Şimdi bir tane H2O'da iki tane hidrojen yok mu arkadaşlar? Dolayısıyla 2 AKB oradan geliyor. Bir tane de oksijen var. 16 AKB de oradan geliyor. Toplam 18 AKB gelecektir sevgili çocuklarım. Bu tarafa geçtim. 1 moline gelince sevgili çocuklarım, Birinci söyleyeceğimiz şey bir kabuldür. Karbon atomunun kütlesiyle ilgili bu durumda zaten arkadaşlar. Bilim adamları 1 mol karbon 12 atomunun kütlesini tam 12 gram kabul etmişler ve diğer elementlerin kütlelerini buna göre bulmuşlardır arkadaşlar. Dolayısıyla diğer elementlerin kütlelerinin bulunuşu aslında bağıldır. Bağıl atom kütlesi de denir arkadaşlar onlara. Peki 1 mol karbon atomunun kütlesini 12 gram kabul ettik ya. Buradan şu sonucu da çıkarabiliriz. O zaman tane olursa kütle inanılmaz küçük olduğu için birim ne cinsinden çıkacaktır? AKB. Bir tane atomun kütlesi, iki tane molekülün kütlesi, 3 tane iyonun kütlesi AKB cinsinden çıkacak. Sonra grama çevireceğiz. Biraz sonra öğreneceğiz o çevirmeyi. Ama eğer maddemiz mol cinsinden verilmişse bu sefer kütle ne cinsinden çıkacaktır arkadaşlar? Gram cinsinden çıkacaktır. 1 mol demirin kütlesi kaç gram gelir o zaman? 56 gram gelir. Aynı şekilde 1 mol H2O'nun kütlesi ise 18 gram gelir arkadaşlar. Biz buna MA diyoruz. Mol kütlesi MA şeklinde de ifade edilir sevgili çocuklarım. İyi de hocam şimdi soru şu. Adam dese ki bize bir tane demir verdi ama kütlesini gram cinsinden istiyor. O zaman ne yapacağız? Veya işte 1 mol demir verdi, kütlesini AKB cinsinden istiyor. Yani grama AKB'ye, AKB'yi grama nasıl çevireceğiz meselesine gelince aslında biraz önce birazcık kopyasını verdik biz onun. Çünkü dedik ki sağ tarafta bulacağımız yani mol atom kütlesi cinsinden bulacağımız değerler buranın kaç katı olacak? N katı. Şimdi şunun üzerinden yürüyorum bak. Şimdi ben şunu biliyorum ki bir tane karbonun kütlesine biz 12 AKB demiş miydik arkadaşlar? Evet, yukarıda söyledik. Peki o zaman ben n tane alsam bir tanesi 12 AKB ise n tanesi 12 çarpı NAKB değil midir arkadaşlar? Peki n tane karbon aynı zamanda 1 mol karbon değil mi? Ve 1 mol karbonun kütlesini biz biraz önce gram cinsinden 12 gram yazdık. O zaman bu aynı zamanda 12 grama eşit. Peki buradan 12'ler gitti gitti. N tane AKB neye eşit olacaktır arkadaşlar? 1 grama eşit olacak. Yani gramı AKB'ye çevirirken neyle çarpıyoruz? N'le çarpıyorum. AKB'yi grama çevirirken N'e bölüyorum. Yani buradaki 12 gram aslında 12 çarpı N AKB'ye eşit. Ya da 56 gram eşittir 56 çarpı N AKB'dir. Ya da bu tarafa geçtim. 12 gram, 12 AKB pardon kaç gramdır diye soracak olursak bu sefer AKB'yi grama çevirirken N'e bölüyorum. Yani eşittir 12 bölü N gram diyebilirsiniz sevgili çocuklarım. Devam. Sıradaki örneğimiz. Sıradaki örneğimize gelince 2 mol SO2 kaç gramdır, kaç AKB'dir diye sormuş. Bak mol cinsinden verildiği için önce kütleyi gram cinsinden bulacağım. Şunun 1 molünü hesaplıyorum. 1 mol SO2. Hemen hesaplıyorum. Kükürt kaç gram geliyor arkadaşlar? 32 gram. Oksijen 16 ama 2 tane olduğu için 32 de oradan geldi. 64 gram. İşte biz buna MA diyoruz. O molekül kütlesi diyoruz. 1 mol SO2 64 gramsa 2 molü X derim arkadaşlar. Buradan X dediğim değer kaç çıkar?
2 katı 2 katı 128 gram gelir. Tamam. Ama bu birinci sorunun cevabı. İkinci sorunun cevabı kaç AKB? Peki 1 gram eşittir 1 gram eşittir n tane AKB değil miydi? 128 gramda x dersen buradan x eşittir 128 çarpı n AKB'dir diyoruz sevgili çocuklarım. Bakın buradan bir sonuç daha çıkarabiliriz. Formüle gerek yok ama formülü kitaplarda şöyle bir formül çok göreceksiniz. Kullanacaksınız da arkadaşlar. O da eşittir N. N dediğimiz şey ne? Maddenin molünü ifade ediyor. N eşittir mol. Mol bir maddenin molü M bölü MA'sı ile bulunur. Yani o maddenin kütlesinin molekül kütlesine bölünmesiyle bulunur. Mesela şurası için düşünecek olursak kaç molmuş? 2. 2 eşittir M bölü MA'sını kaç bulmuştuk arkadaşlar? 64. M buradan kaç çıkar? Yani kaç gram oldu? 128 gram çıkar ki kaldı ki biz de öyle bulduk arkadaşlar. Devam. Sıradaki örneğimiz. 22.4 gram KOH kaç moldür diye sormuş. Hemen şunu vatandaşın MA'sını hesaplıyorum. Yanında verilmiş arkadaşlar. 39 artı 16 artı 1 eşittir kaç yapar arkadaşlar? 56. Bu ne demek? 56 gram KOH kaç mol yapıyor demektir arkadaşlar? 1 mol yapıyor. Bize kaç gram vermiş? 22.4'ten x derseniz buradan x dediğim değer 22.4'ü 56'ya bölerseniz 0.4 mol gelir. Ya da N eşittir M bölü MA değil miydi? Maddenin molünü soruyor zaten bize. N eşittir M 22.4 bölü MA'sı 56. O da eşittir 0.4 mol. Soru şöyle olsaydı. 22.4 gram KOH kaç mol atom içerir diye sorsaydı. Ya da kaç tane atom içerir diye sorsaydı. Önce ben neyini buldum? Molünü. 0.4 mol KOH buldum mu? Peki 0.4 mol KOH'da 0.4 mol potasyum, 0.4 mol oksijen, 0.4 mol hidrojen, toplam 1.2 mol atom içerir. Doğru mu arkadaşlar? O zaman birinci sorumuzun, şu sorumuzun cevabı bu olur. Peki şimdi geçtim. Kaç tane dediğine göre 1 mol n tane değil miydi? O zaman 1.2 mol 1.2 çarpı n tane atom içerir diyeceksiniz sevgili çocuklar. Devam. Sıradaki örneğimiz. Aşağıda verilenleri kütlelerine göre kıyaslayınız diye söylemiş arkadaşlar, sormuş. Hemen kıyaslayalım. Şimdi oksijen atomun kütlesi numarasını da vermiş 16. O zaman O2'nin eması ne yapar arkadaşlar? O2'nin eması 32 yapar. O zaman 1 mol, bak mol. Mol deyince kütle gram cinsinden çıkıyordu. Direkt ne yazacağım? 32 gram diyeceğim. Buraya geldim. Hatırlayın ilk videomuzdan, birinci videomuzdan molekül gram, iyon gram, formül gram, bilmem ne gram ne gram. Artık ne verilirse atom gram, ne verilirse bu ne demekti arkadaşlar? Mol demekti. Bunu çizip üzerine mol yazıyorduk. Yani 2 mol O2'den bahsediyor. 1 mol 32 gramsa 2 mol ne yapar arkadaşlar? 64 Gram çıkacak. Doğru mu? Şimdi geldim üçüncüsüne. 3 tane, bak tane. Tane çok küçük. AKB çıkacak sonuç. Doğru mu arkadaşlar? Peki o zaman O2 MA'sı 32. Yani şöyle yazabiliriz. Bir tane O2 eşittir 32 AKB ise 3 tanesine X dersem X eşittir buradan kaç çıkar? 96. Yani bu 96 AKB çıktı. 4 molekül, bak 4 mol O2 demiyor. 4 molekül gram O2 demiyor. Sadece 4 molekül. Buradaki molekül ile başındaki molün bir alakası yok gençler. Molekül neydi? Molekül en az 2 atomun kovalent bağ ile oluşturduğu yapı. Ametalle. O zaman buradan 4 tane demek istiyor sadece. 4 tane O2 molekülünden bahsediyor. Bir tanesi 32 ise 4 tanesine X dersem X buradan kaç gelir arkadaşlar? 128. Birim ne olacak? Tabii ki AKB tane dediği için. 128 ne oldu? Şöyle yazalım. 128 AKB. Geldim buraya. Atom gramı gördüm, üzerini çizdim. Ne yazdım arkadaşlar? Mol. Ama atom dediği için bu sefer O2 alamazsın. Oksijen alacaksın. Neden hocam? Çünkü O2 aldığın anda molekül olur. O zaman da molekül gram denmesi lazım. Eğer atom gram diyorsa sadece oksijen alacaksın. Peki 5 mol. Mol dediği için kütle gram. Peki oksijen 16 olduğuna göre 5 çarpı 16'dan ne yapar arkadaşlar? 80 gram, 16, 5, 6, evet 80 gram yapıyor değil mi? 80 gram yaptı. Bunların zaten direkt kütlelerini vermiş. Bu 64 AKB arkadaşlar. Şu da kaç gram? 100 gram. Şimdi bana neyi sormuş? Kütlelerine göre. Bir kere gramlar AKB'den büyük olacak. 1 gram n tane AKB'ye eşit. Çok çok büyük. Onun için önce gramları sıralayacağım. En büyük kim oldu arkadaşlar? Herhalde şuradaki 7 oldu değil mi? 7 mi oluyor? Evet 7. 7 büyüktür. Sonra kim? 80 gram herhalde. Sonra 5. 5. Sonra kim arkadaşlar? Şuradaki 2. Sonra kim? 1. Gramlar sıraladık. Sonra şimdi AKB'leri. Sonra kim geliyor? 4. Sonra kim geliyor arkadaşlar? 3 geliyor. En son kim geliyor? 6 geliyor. Büyükten küçüğe doğru kıyas. Devam. Evet. 12 gram C2H6. Birazcık daha aşağı indirelim şöyle. 12 gram C2H6 kaç moldür? Kaç mol hidrojen içerir? Kaç tane atom içerir? Bak biraz önce sorduğumuz soruyu şimdi sormuş. Şimdi bu vatandaşın emasını hesaplıyorum hemen. Bu vatandaşın eması 2 tane karbon olduğu için 24. 6 tane hidrojen olduğu için 6 gram da oradan gelir. Etti sana 30. Yani şunu söyleyebilirsin. 1 mol C2H6 molekülü eşittir 30 gramdır. Doğru mu? Ama bana 12 gram diyor. Tamam, 12 gramı x diyeceğim. Buradan x eşittir kaç gelecek arkadaşlar? 12 bölü 30 gelecek. 120 0.4 mol gelecek. Ya da şöyle yapacaksın direkt. N eşittir M bölü MA. Yani 12 bölü 30 diyeceksin. O da eşittir 0.4 mol geldi mi gençler? Tamam.
Şimdi kaç moldür bulduk? 0.4 mol C2H6'yı aldım. Sorularımızı cevaplıyorum. Kaç mol karbon vardır? 0.8 mol karbon vardır. Kaç mol hidrojen vardır? 2.4 mol hidrojen vardır. Doğru mu arkadaşlar? Peki şimdi kaç mol hidrojen atomu içerir sorusunun cevabını verdik. 2.4. Kaç tane atom içerir? Kaç mol atom içerdi? 3.2 mol atom içerdi. Bak kaç mol atom içerir diye sorsaydı cevabımız 3.2 idi. Ama kaç tane dediğine göre 1 mol n tane ise 3.2 molde 3.2 çarpı n tane diyeceğiz gençler. Geçtik. 1.2 n tane hidrojen atomu içeren C3H4 bileşiği kaç gramdır diye sormuş arkadaşlar. Hemen yapalım. Hemen bu vatandaşın emasını hesaplıyorum. 40 mı çıkar? Evet, 3 çarpı 12 36, 4 daha 40 çıktı. Tamam, bu bir kenarda dursun. Şimdi bak soru şöyle demiyor. 1.2 mol C3H4 kaç mol kaç gramdır diye sormuyor. 1.2 n tane hidrojen içeren. Peki şu n tane demek mol demek değil mi? Yani 1.2 mol hidrojen. Peki şimdi bu vatandaşın kaç mol olduğunu bilmiyoruz. Ben buna x mol desem x mol C3H4'te 4x mol hidrojen yok mu gençler? 4x neye eşitmiş bakın? 1.2'ye. X ne gelir arkadaşlar buradan? 0.3 mol geldi mi? Peki 0.3 mol C3H4 kaç gramdıra geldi şimdi? 0.3 N eşittir M bölü MA'sını kaç bulmuştuk? 40 bulmuştuk. M eşittir buradan kaç gelir arkadaşlar? 12 gram gelir. Devam. Sıradaki örneğimize gelince 160 AKB SO3 gazı için yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi bak AKB. AKB ne zaman çıkıyordu? Tane olursa. Şimdi şu vatandaşın emasını alırsanız 80 çıkar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Bir tane SO3 80 AKB'dir demek. 160 AKB diyor. 160 AKB olabilmesi için kaç tane olması lazım arkadaşlar? 2 tane SO3. Bak sadece elimizde 2 tane SO3 var. 2 mol falan değil. Ama sadece 2 tane. Peki 2 moldür? Yalan. 2 tane molekül içerir. Evet, bu bir moleküldür ve bu molekülden 2 tane vardır. Doğru. 8 N tane atom içerir. Bakalım 2 tane kükürt. 6 tane de oksijen. 8 tane atom içerir. 8 N tane atom içerebilmesi için buranın 2 mol olması lazım. Bu ifade yanlış. Doğru cevabımız yalnız 2. Devam. Sıradaki sorumuz. Aşağıda verilen maddelerin kütlelerini kıyaslayın. Bu sefer de farklı maddeler verilmiş. 4 mol hidrojen içeren CH4. Önce o zaman bunun molünü buluyorum. Şimdi 4 mol hidrojen içerebilmesi için direkt belli aslında. Bu vatandaşın kaç mol olması lazım? 1 mol olması lazım. Niye? Çünkü 1 mol CH4'ü alırsanız 4 mol hidrojen içerir. 1 mol CH4 şimdi kaç gramdır ona bakıyorum. Karbon kaç geliyor? 12. 4 tane hidrojen var. 16 gram geldi. İkincisine geçtim. Bu direkt zaten AKB verilmiş. 80 AKB. AKB gramdan küçük olacak.
Molekül gramı çiziyorum. Ne yazıyorum? Mol yazıyorum. Ve mol olunca kütle gram cinsinden çıkıyor. 2 mol H2. H2'nin MA'sı 2 olduğu için 1 molü 2 gramsa 2 molü kaç gramdır arkadaşlar? 4 gram gelir. 5 molekül, bak molekül, mol molekül değil. 5 mol molekül demiyor. 5 molekül gram demiyor. Sadece 5 taneden bahsediyor. 5 tane O2. O2'nin MA'sı 32. 5 çarpı 32 160 ama tane olduğu için kütle AKB cinsinden çıkacak. Buna göre en büyük gramlar daha büyük olduğu için 1 mi oldu arkadaşlar? 1 büyüktür 3 büyüktür 4 büyüktür 2 oldu. Devam. Sıradaki örneğimiz. Eşit kütlede alınan karbon dioksit ve N2O diazot monoksit moleküllerinin. Şimdi eşit kütlede demiş. Bu vatandaşların MA'larını aşağıda vermiş bakın. Şunun MA'sını hesaplayacak olursanız 44 gelir. Şunun MA'sını hesaplayacak olursanız o da 44 gelir. Peki eşit kütlede dediğine göre N eşittir M bölü MA değil mi? Peki buradan kütleler aynı. MA'lar aynı. Dolayısıyla mol sayıları birbirinin aynısıdır. Doğru mu arkadaşlar? Peki bu birinci yorum. 2. Buradan bak ileride yorum sorularında şu da çıkabilir karşınıza. Eşit kütlede verildiğinde MA'sı büyük olanın mol sayısı ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. MA'lar eşitse zaten mol sayıları da eşit olacaktır. Mol sayıları eşit. Mesela bundan 1 mol alalım. Bundan da 1 mol alalım. Peki bu bir molekül değil mi? Bu da bir molekül. Hatırlayın bir önceki videomuzdan eğer maddelerimiz molekülse mol sayıları aynı zamanda molekül sayısını verir bize. Yani 1 mol molekül vardır. Burada da 1 mol molekül vardır. Yani bu da eşittir. Atom sayılarına gelince toplam kaç atomlu bakın? 3. 1 mol karbon var, 2 mol oksijen var, 3 mol atom var. Burada ise 2 mol azot var, 1 mol oksijen var, yine 3 mol atom var. Dolayısıyla atom sayıları da eşit. Ama oksijen sayılarına gelince kaç mol oksijen var burada? 2 mol oksijen var birincisinde. İkincisinde ise 1 mol oksijen var. Dolayısıyla oksijen atom sayıları eşit değil. Cevabımız 1, 2 ve 3'tür. Son sorumuza gelince. NO ve SO3 gazlarından oluşan 5 mollük karışımın kütlesi 200 gram ise NO ve SO3 gazlarının mol sayıları kaçtır? Karışımdaki oksijen atomunun mol sayısı kaçtır? Aslında bu biraz ne problem biliyor musunuz gençler? Matematikte gördüğünüz, problemler kısmında gördüğünüz karışım problemleri sınıfına sokabiliriz arkadaşlar bunu. Peki şimdi şu vatandaşlar bir yazayım alta. NO, SO3. Bunun iki türlü çözümü var. Bir, tek bilinmeyenden halledersiniz ya da iki bilinmeyeni iki denklemden halledersiniz. İkisini de yapalım. Şimdi ben şuna x mol desem, tamam. Buraya y mol desem, karışım toplam kaç mol olur? X artı y. O da kaç mol verilmiş bak bu. X artı y eşittir 5 mol dedim mi? Bu birinci denklemimiz. İki bilinmeyenle uğraşırsan iki denklem elde edeceksin. İkincisi, Biliyorum ki ben öğrendim. N eşittir M bölü MA değil mi? Evet hocam. Peki bir maddenin o zaman kütlesini bulurken mol sayısıyla neyi çarparsın? MA'sını çarparsın. Peki bu vatandaşın MA'sını hesaplayacak olursan 14, 16 daha 30. Bu vatandaşın MA'sını hesaplayacak olursan 80 gelir. 32, 48 daha 80 gelir. Tamam. Oksijen 16 ama 3 tane olduğu için 48, 32 daha 80 yap. Şimdi o zaman bak bunun mol sayısına x demiştik. MA'sıyla çarpıyorum. O zaman burası kaç gram gelir? 30x gram gelir. Burası kaç gram gelir? 80y gram gelir. Dolayısıyla da 30x artı 80y bu ikisinin toplamı ise kaç gram geliyormuş arkadaşlar? 200 gram. Al sana 2 bilinmeyen 2 denklem. Ya da şuraya x mol dedik ya. Buraya x mol dersen karışım 5 mol olduğuna göre burası 5 eksi x mol olur mu arkadaşlar? Tamam. Peki şimdi aynı işlemi şurada yaptığım işlemi tekrar yapıyorum. Bunun mol sayısına x demiştik. MA'sı 30 olduğu için 30x gram artı. Peki bununkine 5 eksi x demiştik. 5 eksi x çarpı MA'sı 80. Bunların toplamı ise eşittir kaç yapacakmış? 200 mü yapacakmış? Peki buradan ne yapar? 30x artı ne yapar? 400 mü yapar arkadaşlar? 400 8 kere 5 40. 400 eksi 80x mi geldi? Peki burada ne yapar? 50x kalır, karşı tarafa atarsın. O da eşittir 200'müş. Buradan 50x'i karşı tarafa atalım. 50x eşittir kaç geldi? 200 geldi. X eşittir kaç geldi arkadaşlar? 4 mi geldi? X eşittir 4 geldi. Burası 4 mol oldu. Burası kaç mol oldu arkadaşlar? 1 mol oldu. Oldu mu? Evet. Peki şimdi bu birinci sorumuzu bulmuş olduk. Karışımdaki oksijen atomunun mol sayısına gelince 4 mol burada var. Bak katsayısı 1 olduğu için 4 mol burada var. 3 mol de burada var. Bununki 7 moldür deriz arkadaşlar. Evet. Kütle ilişkisini de bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda ise molle hacimi özellikle değil zaten gazların hacmiyle mol sayılarını ilişkilendireceğiz arkadaşlar. Orada görüşmek üzere. Hoşçakalın.